Tahise somon pişirme şeklinizi değiştirecek dahiyane fikir. Somon filetosunu çapraz olarak kesin. Ardından somon filetosunu parçalara ayırın. Eritilmiş tereyağında tavaya koyun. Tuzla baharatlayın. Karabiber. Somonu diğer tarafında kızartın. Somonu bir tabağa alın. 2 soğanın kabuğunu soyun. Soğanı ince şeritler halinde kesin. Soğanı kızartın. Sarımsağı kavanoza koyun. Kavanozu sallayın. Sarımsağı rendeleyin. Çekirdekleri çıkarılmış ve ince şeritler halinde kesilmiş bir dolmalık biber ekleyin. Dilime kesilmiş birkaç mantar. Tuzla baharatlayın. Karabiber. Ispanak ekleyin. Pişirme kreması dökün. Kızartılmış somonu tavaya koyun. Birkaç dilim limon ekleyin. 15 dakika boyunca kısık ateşte pişirin. Zeytinyağını ısıtın. İnce doğranmış bir soğanı kızartın. Küçük küpler halinde doğranmış bir dolmalık biber ekleyin. Bir havucun kabuğunu soyun ve ince doğrayın. Pirinçleri suda yıkayın. Süzgeçten geçirin. Pirinçleri tencereye koyun. Karabiberle baharatlayın. Tuz, sarımsak tozu, su dökün. Pirinçleri 15 dakika kaynatın. Konserve mısır ekleyin. Soya sosu. Pirinçleri karıştırın. Kolayca hazırlanabilen bu hızlı tarif, yemeklerinizi gerçek bir lezzet şölenine dönüştürecek.